Bu operatör sayılar grubundaki tüm sayı türlerinde üs alma işlemi için kullanılır. Hemen örnek yaparak operatörümüzü anlayalım. New Python file dedim. Dosyamızın ismi arithmetic power olsun. Power Türkçe'de üs veya kuvvet anlamına geliyor. Öncelikle tam sayıları kullanarak yapalım. T1 eşittir 2, T2 eşittir 4 olsun. T kuvvet olsun. T1 operatörümüzü yazdık. T2 dedik. Ve buraya hemen printle yazdıralım. 0 sayısının bir üssü eşittir 2 diyelim. Buraya da nokta format dedik. T1, T2, T kuvvet diyelim. Evet. Kodumuzu kontrol ediyoruz. Herhangi bir problem yok. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Evet, görüldüğü gibi 2 sayısının 4 üssü 16. 4 üssü demek bildiğiniz üzere 4 tane 2'yi yan yana koyup çarptığımızda elde ettiğimiz sonuçtur. İstersek eksi şekilde de üs alabiliyoruz. Burada mesela eksi diyebiliriz. Ctrl S, Ctrl Shift F10 dediğimizde görüldüğü gibi iki sayısının eksi 4 üssünü verdi. Eğer eksi üs ne anlama geldiğini bilmiyorsanız o zaman bu konuyu araştırın. Matematik olarak detaylarına girmeyeceğim burada. İstersek float sayılarında üssünü alabiliriz. Burada şunu silelim, eksi üssünü. F1 2.5 olsun. F2 3.2 olsun. F kuvvet olsun. F1 üssü F2 dedik. Şunu çoğaltalım. Formatı değiştireceğiz. Burada kontrol sol yön tuşuyla kelimelerin başlarına gidebiliyoruz. Aynı şekilde sağ yön tuşu da çalışıyor. F1, F2, F kuvvet. Evet. Ctrl S, Ctrl Shift F10'a bastım. Görüldüğü gibi 2.5 sayısının 3.2 üssü bu değer. Tabi istersek burada negatif de verebiliriz. Ctrl S, Ctrl Shift F10 dedik. Görüldüğü gibi eksi 3.2. üssünü bize verdi. Aynı şekilde kompleks ve desimal sayılarında üslerini alabilme imkanımız var.
Bunlarla ilgili örnek yapmayacağım. Bu örnekleri siz yapabilirsiniz. Hemen size birkaç püf nokta göstermek istiyorum. Bazen bir sayının karekökünü hızlıca almamız gerekebilir. Matematikte bir sayının karekökünü alırken o sayının 1 bölü 2. üssünü alıyoruz. Python farklı şekillerde karekök aldırma imkanı bize sunuyor fakat biz matematik formülünden faydalanacağız. Hemen kodumuzu yazalım. Şöyle diyelim, karekök eşittir 16 üssü üssü 1 bölü 2. Bu şekilde yapabiliriz. Print karekök diyelim. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Görüldüğü gibi 4.0 değerini verdi. Burada şunu da yapabilirdik. 16 üssü üssü 0.5 ya da sadece 0.5 de diyebilirdik. 0.5 yazayım. Çünkü 1'i 2'ye bölünce 0.5 çıkıyor. Bu şekilde de yazabiliriz. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Görüldüğü gibi yine bize 4 değerini verdi. Burada küp kök aldırabiliriz. Şunu silelim. Küp kökünü aldırmak için mesela 27. Bu defa da 1 bölü 3. üssünü aldıracağız. Ctrl S, Ctrl Shift F10. 3 0. Bunu şu şekilde de yapabilirdik. 27 üssü üssü 1'i 3'e bölünce ne çıkıyor? 0.333333 gibi böyle bir değer çıkıyor. Bu şekilde de yapabiliriz. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Bakın görüldüğü gibi deminki sayıyla bu sayı arasında fark var. Şöyle işaretleyelim. Ctrl Shift, pardon, Shift sağ yön tuşu, Shift tuşuna basarken sol yön tuşu veya sağ yön tuşuyla işaretleyerek hareket edebiliyoruz. Ben niye bu şekilde yazmadım? Görüldüğü gibi bu şekilde yazdığımda şuralarda ondalıklarla ilgili bir problem var. Fakat direkt 1 bölü 3 yazdığım vakit bana daha doğru bir sonuç veriyor. O yüzden bu şekilde yaptık. Yeri gelmişken bir matematik kuralından bahsedeyim. Bir x sayısının y üssünü aldığımızda elde ettiğimiz değerin 1 bölü y üssünü alırsak x sayısına ulaşmış oluruz. Örneğin 4'ün 2 üssünü alıp 16 değerine ulaştık. 16 sayısının 1 bölü 2 üssünü aldığımızda sayının kendisine ulaşmış oluyoruz.